Mediwell Clinic'te görevli kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Yelda Tayyareci programımızın konuğu oldu. Genç yaşta geçirilen kalp krizi bu haftaki konumuz. Yapılması ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreniyoruz efendim. Mediwell Klinik'teyiz. Yanımızda kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Yelda Tayyareci var. Bu hafta özellikle gençlerde yaşanan kalp krizlerini konuşacağız. Şimdi hocam tabii ki son dönemde biliyoruz. Sanatçı Metin Arolat, Amerikan Hastanesi Başhekimi İsmail Bozkurt kalp krizinden vefat etti ve genç sayılabilecek bir yaşta. Şimdi bu bildiklerimiz, bir de tabii ki bilmediklerimiz var. Özellikle genç yaş dediğimiz kırk ve elli yaş arasında erkeklerde ya da kadınlarda yaşanan kalp krizi normal mi? Nasıl oluyor? Sizden dinleyelim.
Evet, genç yaş tabiri de değişti değil mi? Artık çünkü yaşam süreleri uzadıkça biz elli yaş altına genç yaş demeye başladık. Çok kötü haberler aldık evet Türkiye'den ne yazık ki. Tam ölüm nedenleri belli olmamakla birlikte ani gelişen bir kalp krizine bağlı ölüm olduğu düşünülüyor her iki söylediğiniz kişilerle. Şimdi şöyle, tabii ki kalp krizleri aslında kalp krizi geçirmek için yaş önemli bir risk faktörü ve elli yaşın üzerinde kalp krizlerini daha çok görüyoruz. Ancak bu demek değildir ki elli yaşın altında kalp krizi görülmez. Hatta kalp krizi geçiren her beş hastadan bir tanesinin otuz beş ila kırk beş yaşları arasında olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla kalp damar hastalıkları evet yaşla ilgilidir. Ancak genç yaşta da kalp damar hastalığı olmayacak diye bir şey yok. Bu bir süreç. Kalp damarlarındaki tıkanıklık daha çocukluk yaşlarındaki beslenmenin de etkisiyle başlayabilen, işte kolesterol plaklarının gelişimiyle yavaş yavaş gelişen bir hastalık olarak görünse de kalp krizinin aslında oluşum mekanizması genç hastalarda ve yaşlı hastalarda farklı oluyor. Yaşlılarda bu işte damarlarda oluşan kolesterol plağının yavaş yavaş damarı daha çok tıkamasıyla tam tıkar hale gelmesiyle oluşan bir kalp krizi iken gençlerde aslında yüzde yirmi otuzluk bile darlık yapabilecek plakların aniden çatlayarak üzerine pıhtı oluşumuyla kalp krizini tetikleyebileceğini biliyoruz.
Öyle mi? Şimdi bu bahsettiğiniz tabii terimleri birçok kişi bilmiyordur. Ben de bilmiyorum. Bunlar için herhangi bir önlem alınması gerekiyor mu? Ya da ne yapılması gerekiyor?
Özellikle tabii ki kalp damar hastalığı risk faktörleri dediğimiz risk faktörlerimiz var. Bunlardan bir tanesi yaş. Bunu değiştiremiyoruz. Cinsiyet, erkeklerde daha sık görüldüğünü biliyoruz. kırk yaşın üstünde erkeklerde kalp damar tıkanıklığı riskinin arttığını biliyoruz. Aile hikayesi yine değiştiremediğimiz faktörlerden. Eğer ailemizde özellikle de genç yaşta kalp krizi geçirmiş ya da aniden ölmüş kişiler varsa mutlaka kalp damar hastalığı yönünden kendimizi iyi takip etmemiz gerekiyor. Bir de değiştirebileceğimiz faktörler var. Bunlar neler? Bir iki tanesi hipertansiyon dediğimiz kan basıncı yüksekliği. Kan basıncını kontrol altına almak çok önemli.
Bir diğeri diyabet, kan şekeri yüksekliği. Kalp damar hastalığına eşdeğer kabul ediyoruz biz bunu. Yani bir kişide diyabet varsa kalp damar hastalığı olma olasılığının çok yüksek olduğunu biliyoruz. Bu kişilerin çok yakından takip edilmesi gerekiyor. Bunun dışında sigara kullanımı. Eğer ki sigara içiyorsak, uzun süreler içmişsek ve yine miktarı da çok önemli tabii ki, fazlaca miktarda, günlük miktarda içtiysek mutlaka kalp damar hastalığı açısından takiplerimizi iyi yapmamız gerekiyor. Şişmanlık, obezite yine bir risk faktörü ve yine hareketsiz yaşam bir risk faktörü. Bu risk faktörleri olan kişilerin genç yaşlarda da olsa, hele ki de şikayetleri varsa, işte kalplerinde ara ara gelen ağrı, sıkıştırma tarzında ağrılar varsa mutlaka bu konuyu ben gencim deyip geçiştirmemeleri gerekiyor ve bir uzmana görünüp gerekli testleri yaptırmaları gerekiyor.
Dediniz ki aslında göğüs kısmında, yani kalp tarafında ara ara bir ağrı varsa bu kontrollerin yapılması gerekiyor değil mi? Onun dışında başka belirtisi var mıdır?
Sadece öyle değil tabii ki. Bizim için özellikle erkeklerde kırk yaş üstünde ve kadınlarda da menopoz sonrasında yıllık kalp damar hastalığı açısından check-up'ların yapılması oldukça önemli. Ama genç yaştaki hastalarda, yani bu söylediğim yaş grubunun altında kalan kişilerde de eğer risk faktörleri varsa, işte yoğun sigara içiciliği gibi, aile hikayesi gibi hiçbir şikayeti olmadan da yine bir uzman yardımıyla kalp kontrollerini yaptırmaları önemli.
Şimdi hocam tabii ki kalp krizini konuşuyoruz ama gençler kalp krizi geçirdiğinde daha çok mu ani ölümle sonuçlanıyor?
Maalesef evet. Yani gençlerin kalp krizi geçirmesi daha tehlikeli. Neden? Bunu şu şekilde anlatabilirim. Mesela ana yolda gidiyorsunuz arabanızla ve aniden trafik sıkıştı. Aniden trafik sıkıştığında ne yaparsınız? Siz yan yollar aramaya çalışırsınız. Şimdi eğer ki hasta ileri yaştaysa, damar tıkanıklığı yavaş yavaş gelişen bir süreç olduğu için o ana yoldan gidemediğiniz için, işte kan da damar içerisinde ana damardan akamadığı için kendine yan yollar bulmaya başlıyor. Kılcal damarlar üzerinden yeni bir yollar oluşturmaya çalışıyor ve böylelikle yine kalp kasının kanlanmasını sağlayabiliyor. Dolayısıyla yaşlı bir kişide damar tam tıkandığı zaman bu yan yollar sayesinde kalp kası hala beslenebilir durumda oluyor ve bu kişilerde bir miktar daha ani kalp ölümleri daha az olabiliyor. Ancak genç hastalarda böyle olmuyor. Genç hastalar hazırlıksız yakalanmış oluyor. Daha henüz bu yan yollar oluşamamışken aniden ana yol kapandığı için kan kalp kasına ulaşamıyor ve bu da ölümcül ritim bozukluklarının tetiklenmesine neden oluyor ve kişinin kalp krizi anında maalesef kayıplarına yol açabiliyor.
Şimdi hocam aslında biraz önce bahsettiniz ama spor da yapsa, belki de kötü alışkanlıkları, sigara içmese de yine kalp krizi geçirme olasılığı var değil mi?
Elbette. Dediğim gibi risk faktörleri sadece bir tane olarak düşünmemek gerekiyor. Hepsini global olarak düşünmemiz gerekiyor. Örneğin hiçbir risk faktörü olmayan hastada ailede genetik yük çok fazlaysa, mesela ailesel kolesterol sendromları var, kolesterolleri daha çocukluk yaşta yüksek olan kişiler var. Ya da kolesterol düzeyleri normal bile olsa genetik olarak ailede genç yaşta kalp damar problemi görülebilen hastalar olabiliyor.
Bu kişilerde de yine kalp krizleri tetiklenebiliyor. Gençlerde diğer bir sorun aslında tabii strese çok maruz kalmaları. İşte iş hayatının temposu, günlük koşuşturmaca etkileri. Çünkü stres kalp krizlerini iki kat arttıran bir etken. Diğer bir sebep de gençlerde benim gördüğüm bazen egzersiz olayını da abartabiliyoruz. Yani düzenli egzersiz yapmayı evet biz öneriyoruz. Ancak çok aşırı miktarda yapılan ve sık yapılan egzersizler de eğer altta yatan bir damar problemi varsa kalp krizini tetikleyebilir. O yüzden de hani her şeyi ölçülü yapmak çok önemli bu konuda. Yine bir diğer konuda uygunsuz yapılan diyetler. Diyet konusu da tabii ki kilosu olan hastalarda bizim de önerdiğimiz ve kilo vermek için yapılması gereken şeyler ama diyetin de düzgün yapılması lazım. Örneğin altı ay içerisinde on kilodan fazla bir kilo vermek dengeyi bozabilecek, vücudun dengesini, vücudun kan akışındaki kan tuzlarının miktarlarını, kan akışını değiştirebilecek bir takım etkilere neden olabiliyor. O yüzden çok hızlı kilo vermek de önerdiğimiz bir şey değil. Yani bunların hepsinin dengeli yapılması gerekiyor. Maalesef gençler tabii bu konuda biraz daha heyecanlı olabiliyor. Diyet konusunda, egzersiz konusunda daha çabuk sonuçlar almak isteyebiliyorlar. Bunlar da yine eğer altta bir problem varsa kalp krizlerini maalesef tetikleyebiliyor.
Harika. Şimdi siz hocam haftanın iki günü Mediwell Klinik'te hizmet veriyorsunuz. Özellikle size gelen hastalar, mesela şu an yanımda bu ultrason cihazıyla onları muayene ettiğinizde böyle yaklaşan bir kalp krizi olduğunu görebiliyor musunuz?
Evet, biz burada neler yapıyoruz? Ben size kısaca bahsedebilirim. Biz burada bir kardiyoloji polikliniğinde yapılması gereken ve yapılabilecek aslında her türlü tetkike sahibiz, imkanına sahibiz. Hastaları geldiği zaman muayene dışında E K G dediğimiz kalbin ritmini ve yine kalp damar problemleri açısından bize riskleri gösterebilecek E K G'sini görebiliyoruz. Ve yine ekokardiyografi dediğimiz bu cihaz gelişmiş bir ultrasonografidir aslında. Kalbi detaylıca gözümüzle fonksiyonlarını, yapısını, kalp kapaklarını, kalp kaslarını ve nasıl iyi kasılıp kasılmadığını, damar problemi açısından bize bilgi verebilecek birçok bulguyu yine ekokardiyografi ile de değerlendirmemiz mümkün olabiliyor. Yine tansiyon hastaları için burada yirmi dört saatlik kan basıncı ölçen cihazlarımız var. Hastalara bunları takıp kan basınçlarını takip edebiliyoruz. Bu bize tanıda ve tedavide çok yardımcı oluyor. Çarpıntıyla gelen hastalarda da ritim bozukluklarının tanısı için yirmi dört kırk sekiz saatlik hatta daha uzun saatlere uzatabileceğimiz Holter ritim cihazları dediğimiz cihazlar üzerine takarak yine gün boyunca ritimlerini takip edip ritim hastalıklarına yönelik tanılarını da koyabiliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Yine çok değerli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Buradan tabii hatırlatmakta fayda var. Siz de efendim mutlaka bu kontrolleri ihmal etmeyin diyelim ve tekrar teşekkür ederim size.
Teşekkürler.